Haber arkadaşlar, Harika Panda kanalında yeniden birlikteyiz. Panda ile birlikte Animal Crossing oynuyoruz. Oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bayağı bir like atmışsınız bundan önceki bir videoya. Yani bu oyunun serisini bayağı bir beğeniyorsunuz. Bize devam etmeye çalışıyoruz. Tekrardan adamızdayız. Tomluk bizi karşılıyor, oyunun yapımcısı. Gene böyle bazı bilgiler veriyor. Bana dostum oyunu unuttun dostum. <laughs> Oyunu unuttuk ya. <laughs> Arkadaşlar arası bayağı bir açık oluyor. Bir önceki videoyu yaklaşık 2-3 hafta önce çekmiştik. Evimiz bu. Şimdi tekrardan adadayız. Hava biraz rüzgarlı, ada soğuk ama aynı zamanda sıcak. Çok güzel ve tatlı bir oyundu arkadaşlar. Tatlı oyunumuza devam edelim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bundan önceki videoya 10.000 like atmıştınız. Bisikletimiz geldi gördüğünüz gibi. Kargodan geldi. Kargodan siparişlerimiz geldi. Böyle değişik oyun yapmışlar arkadaşlar. Her şey çok güzel. Şimdi çiçeklerimizi sulayalım. Çiçekten bayağı bir sulanma ihtiyacı var çünkü. Bazıları ölmüş hatta. Dostum ne yaptın? Oyuna girmedim. Bir süredir girmediğim için böyle olmuş. Şunları da sulayayım. Kapımın önü arkadaşlar darmadağın biliyorum. Bunları düzenleyeceğim ama merak etmeyin. Allah ışığa su attı. Dostum elektrik çarpacak. <laughs> Yanlış yaptım, dur. Arkadaşlar ışığımızı kapatalım, gündüz olduğu için boş elektrik gitmesin. Bu bisiklet var ya, bunu kargodan geldi arkadaşlar siparişimiz. Aldığımız böyle sipariş olarak geldi. Çok acayip şeyler var oyunda. Çok güzel. Bugün yeni maceralara çıkacağız. Size şimdi bir şey göstereceğim. Artık böyle yan taraftaki adaya geçebiliyorum. Normalde buradan karşıya geçemiyorduk. Arada böyle bir su vardı ya. Şimdi özel bir tane sopa geldi bize. Bununla anında böyle geçiyoruz. Dostum hadi iyisin. <laughs> Hadi iyiyim. <laughs> Büyük bir özellik bence Panda. Çünkü bak adanın bu taraftan da keşfediyorum. Burada böyle inanılmaz şeyler var arkadaşlar. Çok adanın dip köşelerine gitmeyelim. Oralarda başımıza bir şeyler gelmesin. Balık tutacağım ama bir sürü çantamda var ya, her şey var ya. Çantamız dolu. Şunu atayım arkadaşlar. Aa, orada bir şey var sanki. Tamam, oltamızı aldım. Da burada bir şey var. Aa, bu ne? Adamıza misafir gelmiş. Gulliver. Evet, bir şeyler anlatıyorlar ama ben çoğu şeyi anlamıyorum, söyleyeyim. Bazen böyle değişik bir İngilizce oluyor. Bu galiba bir yerden buraya düşmüş mü? Yaralanmış. Nine nine falan diyor böyle. Yaralanmış bu. Dostum adamımız özel misafir. Uyuyor. Sürekli basıyorum şu an arkadaşlar. Onu rahatsız ediyorum. Kim olduğunu merak ettim. Ne işi var burada? Yardım çağırmak için telefon çıkardı ama telefon kırık. Aha, şimdi fark etti. Telefon kırılmış. Ağlıyor. Telefon kırıldı diye.
Arkadaşlar bizden yardım istiyor. Telefonumu tamir edeyim. Arkadaşlarıma arayacağım. Buradan beni kurtarsınlar diyor. Ona yardımcı olacağız galiba. Neyse ona sonra, sana sonra yardım edeceğiz dostum. Senin burada ne işin var anlamadım. Dostum bizim adayı bastı. Kim bu? <laughs> Yabancı. Telefonu kırılmış. 5 parça toplamamızı istedi görev gibi. O 5 parçayı toplayıp telefonu tamir edersek arkadaşlarına falan arayacakmış. Onu kurtaracaklarmış. Böyle şimdi arkadaşlar sopamıza tekrardan geçelim. Adanın bu bölümünü göstereceğim. Bir de aşağı tarafları var. Kocaman bir adadaymışız da haberimiz yokmuş. Ben buraları hep gezerim şimdi. Çok güzel bir oyun. Bayağı tatlı. Dediğim gibi oynarken sanki adadaymış gibi hissediyorsunuz. Mesela buraya eşelim. Uçak bileti alıp misafir adaya gideceğiz. Orada yine keşifler yapacağız. Bugün yine böyle keşfe çıkacağız arkadaşlar. Fosil buldum. Yes. Gel bakayım balıkçık, balıkçık, balıkçık. Bunları yakalamayı çözdüm. Dostum çek. Allah. Balık çıkmadı. Ayakkabı çıktı. Allah bot buldum ha. Evet bir fikir buldu şu an karakterimiz. Bakalım ne bulduğuna bakacağız. Buradan da bir tane ayakkabı çıksın. İki tane ayakkabı giyelim abi. Güzel güzel balık gelecek. Bu balıklar çok önemli arkadaşlar. Bunları tutup sattığınız zaman bayağı bir para kazanıyorsunuz. Uuu. Dostum ne yakaladım böyle? <laughs> Ben anlamadım, değişik bir şey geldi. Evet çantamız dolu. Şimdi bir tane bir şey atalım. Kapasiteniz doluyken daha fazla bir şey alamıyorsunuz maalesef. Kelebeği salıyorum arkadaşlar. Bu kelebekleri de özel bir tane koleksiyoncu var. Müzede sergiliyorlar kelebekleri. Adada ne varsa yakalıyoruz. Böcek, her şeyi tutuyoruz, yakalıyoruz arkadaşlar. Komşularımız yine bunlar böyle evlerini biraz güncellediler arkadaşlar. Bana da diyorlar sen de güzelleştirsene falan. Ben de yapacağım. Bunların evleri de güzel. Bunların kapısına böyle bir şeyler mi yazmışlar? Reneik'in evi. Benim evime bak ya. Dostum topla şunları. Çok dağınık bana, ne yapayım? Her şeyi bahçeye koydum arkadaşlar. Şimdi bir şeyler yapalım. Ayakkabı yapma var. Fikir buydu ama bir tane daha ayakkabı olursa iki tane ayakkabımız olacak. Ayakkabı yapacağız. Şimdi şu fazladan malzemelerimizi biz satalım. Merhaba. Bunlar sürekli buradalar ve yardımcı oluyorlar bize. Welcome diyor. Hoş geldin Aaron Papi. Sana nasıl yardımcı olacağım bugün? Bazı satmak istediğim malzemeler var. Onları satacağım şimdi. Bakalım ne kadar para verecek. Sonra yeni siparişler vereceğim. Sürekli kargoyla geliyor arkadaşlar. Mesela sipariş veriyorsunuz. 2-3 gün sonra oyuna girdiğinizde geliyor. Kelebekler falan hepsini satacağım. Bakayım ne kadar para verecek. Dostum taşları verme. Vermedim dur.
Hesaplıyor. Şimdi o 4500 bes çok iyi arkadaşlar. Bayağı iyi para verdi. Ama çok güzel balıklar yakalamıştım. Şimdi şuradan girelim. Nook mağazasına gir. Oo, çok güzel şeyler gelmiş. Çamaşır askılığı falan gelmiş. Flamingo. Ben bunları alayım. Bardak var. 2700 parayı aldım arkadaşlar. Çamaşırlık. Onu da bahçeye koyarım. Çamaşırlarımız kurusun. <laughs> Çok iyi ya. Tişörtler. Buradan böyle özel aksesuarlar falan alabiliyorsunuz. Şarkılı resimli bir şey herhalde bu. Ayakkabı alayım mı? 490. Dostum yapıştır. Rengi mor ama yakışır bence ya, fena değil. Hadi flamingoyu da alıyorum. Bunların hepsi kargoyla gelecek arkadaşlar. Şimdi ertesi gün oyuna girdiğimde çıkacak. Bu arada tuttuğumuz balıklarla da ilgili bir bilgi var oyunda. Oyun hem eğitici hem öğretici hem de gerçekten çok eğlenceli aslında. Mesela tuttuğum bazı balıkların tıkladığınızda hangi sezonlarda çıktığını gösteriyor. Bu balık Mayıs'ta çıkıyormuş. Şimdi bütün üstümdekileri boşaltıyorum arkadaşlar. Uçakla başka bir adaya seyahat edeceğiz şimdi. Farklı yerler keşfedeceğiz. Orada yine böyle malzeme varsa toplarım. Önceki videolarda hatırlarsanız bambu ağaçları, bu ağaçları almıştık. Bambu ağaçlarını. Onları ekmiştim. Şimdi yine güzel bir yere gidiyoruz. Her şeyi attım ya, her şeyi attım. Tamam, üstümdekileri boşalttım ki ekstra malzeme alalım. Dodo Airlines'a hoş geldiniz. İnşallah iyi bir yere götürür bu sefer. Evet. Panda Airport'u uçmak istiyorum dedim. Evet, özel bilet kullanacağız. Uçuyoruz. Gidiyoruz. Hadi bakalım güzel bir yere gidelim arkadaşlar. Maceraya çıkıyoruz. Ya yine yağmurlu adaya geldim he. Şimdi burada sopayı da kullanacağım arkadaşlar. Karşıdan karşıya geçmeye çalışırken. Adanın her yerine bakacağız bu sefer. Yine bazı ağaçlar vesaire keşfedilecek yerler var diyor. Çalışma masası var. Aa, burada biri var. Aa, yanına geleceğim onun bu sefer. Önceki videoda giremiyordum. Merhaba. Dostum, arkadaş olacağız. Eli. Çok heyecanlıyım yeni biriyle tanıştım. Heron Papi'sin değil mi diyor. Panda adasından geldin. Evet, merhaba. Ne yapıyorsun burada? Bu da gezmeye gelmiş buraya. Başka bir arkadaşlar, onunla tanışalım. Burada ne var? Ha, hiçbir şey yok. Dostum olur mu? Bir sürü şey var. Balıklar var sadece. Ay, yerde böcekler vardı. Gittiler. Aha, arkamda ne öyle çekirge ama değişik bir çekirge. Onu yakalayalım arkadaşlar. Çok hızlı gidersek kaçıyor yalnız. Nerede o? Aha. Gel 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 gel. Aa, suya kaçtı.
Başka adalara gittiğinizde tuttuğunuz balıklar daha farklı oluyor. Ama daha büyük bir köpek balığı tutamadık. Tutsak var ya o fena olur. Ne para verir. Hadi hadi oğlum hadi. Abi büyük balık geliyor. Dostum canavar çıkacak. <laughs> Canavar. <laughs> Yok ya. Bu hep aynı balıktan çıkıyor arkadaşlar. Ama bu güzel para veriyor bence. Aha burada. Çekirge buraya gelmiş. Onu yakalayıp bizim adaya götürelim. Bizim adanın çekirgesi ol sen. Gel. Eli kaç. Yakaladım. Uzun çekirgeymiş ismi. Uzun uzun çekirge. Çok değişik bir ada arkadaşlar. Parça parça böyle. Bu sefer bugün değişik bir adaya geldik. Henüz daha keşfedebileceğim garip bir şey bulamadım. Bak burada bir şey buldum. Bu şişelerden özel ipuçları çıkıyor. Malzeme yaparken kullanabilmek için. Evet, burada yine mesaj var. Aa, sandalye çıktı. Değişik bir sandalye. Yeni bir sandalye formülü öğrendim. Şimdi bu telefonumuza girdiğimizde özel bir tane malzeme şeyi olarak görünecek. Şimdi tepede mi? Burada değil. Evet bakın arkadaşlar. Artık bunu yapabileceğim yani. Onu yaparız adamıza gidince. Merhaba. Var bütün adayı talan ettim he. Dostum öyle bakıyor. <laughs> Öyle duruyor. <laughs> Ateşi söndürdük dur. Üşüyecek Eli. Eli ne yapıyorsun burada sen şimdi? Sen de bir konuşalım bakalım. Aa benim adama gelsene diyor arkadaş. Kendi adamıza davet ettik onu. O diyor çok güzel bir fikir. Gerçekten bunu içtenlikle mi söylüyorsun diyor. Orada olmayı seveceksin. Tabii ki bunu içtenlikle söylüyoruz. Evet bunu samimi olarak söylüyorum. Onu adamıza davet ediyoruz galiba. Hangisini seçeyim? Dostum alttakini seç. Tamam. Çok heyecanlandım falan diyor. <laughs> Acayip heyecanlanmış bizim adamıza geleceği için. Tom Nook'la konuşacak galiba. Arkadaşlar bizim adamıza davet ettik. O da bizim adamıza gelmeyi kabul etti. Ama ne zaman gelecek bilmiyorum. Tom Nook'la konuştuktan sonra gelecek büyük ihtimalle. Eli'yi bekliyoruz. Şimdi evimize gidiyoruz. O sandalyeyi yapalım. Son birkaç tane daha işimizi yapalım. Ve bugünlük maceramızı sonlandıralım. Umarım beğeniyorsunuzdur. Ben bu oyunu oynarken eğleniyorum arkadaşlar. Güzel bir oyun. Hadi bay bay. Dodo Airlines. Hoşça kal.
Şimdi attığım bütün malzemeleri alacağım. Güzel adaydı ama çok fazla bir şey yoktu. Yine de aldık, bir şeyler aldık. Şunları toplayalım. İlk olarak sandalyeyi yapmaya çalışalım. Evet, bununla malzemem de var zaten. Sandalyemiz geldi. Onu şimdi birazdan koyacağız. Devam edelim. Bu tavayı yapalım. Belki bununla yemek falan yaparız arkadaşlar. Buna da ihtiyacımız var. Şimdi bunları koyacağız. Sandalyeyi şuraya koyalım. Oo, çok iyi ya. Ben burada otururum artık. Akşama kadar böyle beklerim. Dostum temiz hava, oksijen, 10 numara mekan. <laughs> 10 numara mekan. Sandalyede. Buramanda. Tavayı koyamadık. Bir tek çözemedim şu var. Bu oyunda nasıl yemek yapacağımızı çözemedim arkadaşlar. Bu tavalara falan mesela nasıl yemekleri koyacağız ve yapacağız? Mutfak yapmam lazım belki de evin içine ama daha onu da yapamadım. Tavada öyle kalsın. Burada özel bir tane çiçekçimiz geldi. Onu göstermeyi unuttum. Burada bir çiçekçimiz de var artık arkadaşlar. Bu çiçekçiden de böyle çiçek malzemeleri falan alabiliyoruz. Adamıza yeni gelenler var. Eli'yi de bekliyoruz. Bundan sonraki videoda Eli gelirse güzel olacak bence. Artık yeni bir misafirimiz, arkadaşımız var. Bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu oyunu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. 10.000 like ve üstü gelirse devamını çekmeye çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bitiriyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.